Bugün Kocaeli Darıca'da Karagülle firma sahibi Süleyman Karagülle ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Süleyman Karagülle, 35 yıldır Darıca bölgesinde oturuyorum. Darıca ilçesinde oturuyorum. Burada emlak sektörüyle uğraşıyorum. İnşaat sektörüyle uğraşıyorum.
Kaç senedir bu sektördesiniz?
Aşağı yukarı 10 senedir bu sektörde çalışıyorum. Öncelikle inşaat sektöründen başladım. Daha sonra inşaat sektöründe bir duraklama olduğu için biraz da tabii ki yaş ilerlediği için emlak sektörüne geçtim.
İster istemez.
Şu anda alım, satım, kiralama bu işleri yapıyoruz. Darıca bölgesinde hizmet ediyoruz.
Peki Süleyman Bey, şunu soracağım. Müşteri portföyünüz daha olarak neler? Yani Kocaeli'ndeki insanlara mı yoksa farklı şehirlerden veya yurt dışından müşteri kabulünüz oluyor mu?
Şimdi onunla şöyle söyleyeyim, ifade edeyim ben size. Tabii ki bizim genelde kendi ilçemizde hizmet veriyoruz. Yakın ilçelerde hizmet veriyoruz. Bize yakın olan yerlerde. Darıca bölgesinde genelde hizmet ediyoruz. Portföylerimiz genelde Darıca ilçesinde bulunuyor. Gebze oluyor. Bize yakın ilçelere hizmet yapıyoruz. Buralarla ilgileniyoruz hepsiyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Arazi olsun, daire olsun, alım satım, kiralama bu işlerle ilgileniyoruz. Hizmetimizi yapıyoruz ve isteyerek yapıyoruz, severek yapıyoruz. Birilerini memnun ettiğimiz zaman alıcıyı ve satıcıyı çok mutlu oluyorlar. Biz de mutlu oluyoruz tabii ki bu konularda. Bu şekilde devam ediyoruz. Yurt dışından gelen yabancı müşterilerimiz oluyor. Onlara da aynı şekilde yaklaşımları gösteriyoruz, hizmet veriyoruz onlara. Tabii ki gelenlerle bazılarına ticaretimiz oluyor, yapıyoruz. Bazılarına olmayabiliyor. Bizim sektörümüz böyle. Çünkü insanlar seçicidir. Onların istedikleri portföy bizde olmayabiliyor. Yapabiliyorsak satışlarımızı onlarla gerçekleştiriyoruz. Yoksa tabii ki uğurluyoruz güzel, güzel bir şekilde gönderiyoruz.
Peki Türkan Hanım, sizin için size şöyle sorayım. Yurt dışına müşterileriniz oluyor mu?
Tabii ki. Zaten benim amacım daha çok yurt dışı genelinde oluyor. Hani bunlar eski dostlarımız da olabiliyor ya da yeni tanıdığımız işte Kendi iş çevremiz, iş adamlarıyla bir derneğimiz var yine. Onlarla birlikte Fransa, Almanya, Arap ülkelerinden daha verimli oluyor. Amacımız o. Onlar şimdi Türkiye'nin hani çok da maddi olarak bilmedikleri için hani bazen gerçekten kandırıldığında kandırılmışlar zaten. Ama bizle tanıştıkları zaman, bizimle görüştükleri zaman çok harika bir satışlarımız oluyor. Çok elverişli oluyor ve güvenerek arkası da geliyor zaten. Amacım zaten yurt dışına.
Anladım Türkan Hanım. Peki haftanın çalışma saatleriniz nasıl? Kaç gün çalışıyorsunuz? Kaç saatler arasındasınız?
Tam gün buradayız, ailece buradayız yani. Bizim 7-24 saat zaten evimizde üst kat olduğu için herkes de bilir. Telefonlarımız hiç kapanmaz. İstedikleri saatte bize ulaşabilirler. İstedikleri bütün hizmetleri elimizden geleni yaparız yani.
Süleyman Bey, son olarak ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, teşekkür ederim. Böyle bir zaman ayırdığınız için, bize vaktinizi ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim.